Vücudu ısıtan yiyecekler. Vücudu ısıtan yiyecekler acaba neler? İşte kök sebzeler onlardan biri. Kışın aşırı üşüyenlerden biriyseniz şayet bu duruma yediklerinizle son verebilirsiniz. Kök sebzeler ve zencefil bu besinlerden bir tanesi. İşte içinizi, içimizi ısıtacak besinler. Yediğimiz besinlerle içimizi ısıtarak aşırı üşümeyi kesmemiz mümkün. Kök sebzeler, tarçın, taze zencefil gibi baharat ve besinler vücut ısısını artırarak üşümeye engel olur. Tatlı ve hamur işleri yerine sizin için e, sıraladığımız bu besinleri tüketerek kilo almadan vücut ısınızı yükseltebileceksiniz. Şimdi onlara teker teker bir bakalım. Taze zencefil, bağışıklığı güçlendiren birçok faydasıyla şifa kaynağı olan zencefil, vücut ısısını arttıran besinlerin başında. Kök sebzeler, kabak, tatlı patates, turp, havuç, lahana gibi kök sebzeleri sindirirken vücut daha fazla enerjiye ihtiyaç duyar. Bu da vücut ısısını arttırır. Tarçın. Tarçın kan şekeri düzeyini dengede tutar. Lif içeriği yüksek olan tarçın vücut ısısını arttırır, tatlı isteğini de azaltır. Toz olarak süt, yoğurt gibi besinlerde çubuk tarçını suya ya da çaylara ekleyebilir, ekleyerek tüketebilirsiniz. Havlıcan, Çin zencefili olan havlıcan vücut ısısını artırır. Bir bardak sıcak suya, ıhlamura veya yeşil çaya yaklaşık bir çay kaşığı havlıcanı ince kıyıp beş dakika bekletip tüketebilirsiniz. Karabiber, karabiberde bulunan biberin maddesi sinir sistemimizi uyararak ısı üretimini otomatik olarak arttırıyor. Acı biber içerisindeki kapsaisin metabolizma hızını, dolayısıyla vücut ısısını da arttırır. Ihlamur, virüslerin neden olduğu hastalıklara karşı savunucu olan ıhlamur, terlemeyle birlikte vücut ısısını arttırır. Zerdeçal, içindeki kurkumin etken maddesi bağışıklık sistemini güçlendirir. Antikanserojen olmasının yanı sıra vücut ısımızı da yükseltir. Demirden zengin olan besinler.
Demir ve mineral eksikliğinin neden olduğu anemi sorunu olanlar daha fazla üşür. Kırmızı et, pekmez, siyah çekirdekli kuru üzüm gibi demiri zengin besinler kansızlık sorununa fayda sağlayarak ısınmamızı artırır. Her gün iki çorba kaşığı pekmez, şayet kan şekeri ile ilgili sorunumuz yoksa, iki yemek kaşığı siyah kuru üzüm ve günde bir kez yüz yirmi ile yüz elli gram arası kırmızı et tüketimi de faydalı olacaktır. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.